Şu an herkesin en büyük sorunu e, maddi ve manevi hastalıklarına, travmalarına şifa ararken nasıl bir yol izlemesi gerektiğiyle ilgili bilgi karışıklığı. Burada bize nasıl bir yol izlememiz gerektiğini tavsiye edersiniz?
Yani burada mutlak e, şifayı verenin Allah olduğunu bir kere ilk başta unutmamak lazım.
Hı hı.
Ama biz maalesef ki eskiden denize düşen yılana sarılırdı. Şimdi maalesef üzülerek söylüyorum, ejderhalara dahi sarılıyorlar. Yani işin ehli olmayan veyahut da işte e, gerçek manada insanları şifacıyım diyerek bu şifacılık yaparken kendilerine bütün, hani biraz önce dedik ya, sebepler dairesinde her şey bir sebeptir. Mutlak yaratan e, Cenab-ı Allah'tır. Mutlak şifayı veren Cenab-ı Allah'tır. Biz herhangi bir şifacıya gittik. O şifacının uygulama metotlarında baktık ki Kur'an'a ve sünnete ters bir şeyler var. Tabii bunu anlayabilmek için de Kur'an-ı Kerim'i ve sünneti bilmek de lazım.
Hı hı.
O da Kur'an'ın ve sünnetin ışığında değil de farklı farklı şeylere kapılıyor ve farklı farklı şeylerle kendimize ne yapıyor? İşte sen mutlak hani e, şifayı kendin verebilirsin. Ondan sonrasında sen zaten küçük bir tanrıcıksın gibi veya bunları ima eden şeyler varsa elbette ki oradan uzaklaşmamız ve istiğfar etmemiz lazım. Yoksa belki üç beş gün ses frekansları, söylemiş oldukları e, olumlamalar bilmem nelerle iyi olacağımızı düşünebiliriz. Ama ben e, imzamı atarım ki bir ay sonra, iki ay sonra daha fazla sıkıntıya gireceksiniz. Neden? Çünkü orada mutlak şifayı verenden bir haber olmuş oluyoruz. Yani sanki kendisi veriyormuş gibi davranıyor veyahut da şahsın kendisi bunu oluşturacak zaten. Ben olumlamaları söyleyeceğim, o da iyileşecek tarzında bir şeyin içine girdiğimiz zaman fark etmeden de gizli şirke de girmiş oluyoruz.